Hande Erçel yeni projesi ne?
Hande.
Olay açıklamaları var, bir izleyelim.
İzleyelim.
Uzatmalı sevgilisi Hakan Sabancı'yla evlilik söylentileri yılan hikayesine dönen Hande Erçel yeni filmi için sete çıktı. Aşkı ikinci plana atıp kolları sıvadı. Yeni partneri Metin Akdülger'le ilk kez görüntülenen Erçel'in yeni imajı çok konuşuldu.
Valla farklı bir şey yapalım dedik işte. Beğendiyseniz ne güzel.
Hakan Sabancı ile yaşadığı aşkla çok konuşulan Hande Erçel ilişkisinin ardından bir süre ekranlardan uzak kaldı.
Ne kadar değişik bir soru.
Yaz gününde böyle bir eğlenceye gelinir mi ya?
Evet.
Arkadaşlar teşekkürler, iyi akşamlar.
Çok sağ olun.
En son 2023 yılında Burak Deniz'le oynadığı ve sadece 15 bölüm yayınlanan Bambaşka Biri dizisinde oynayan Erçel reklam ve davetlerin yıldızı oldu. Sosyal medyanın da etkisiyle şöhreti sınırları aşan Hande, Rüzgara Bırak filmiyle oyunculuğa hızlı bir dönüş yaptı. Yurt dışında galalarda ona gösterilen ilgi Hollywood yıldızlarını aratmadı. 2 yılın ardından ağırlığı yeniden oyunculuğa veren ünlü yıldızın sevgilisi Hakan Sabancı'yla arasının açıldığı iddia edildi. Aşkları evlilik çıkmazına girdiği konuşulan çiftin birlikte çıktıkları Maldivler tatilinden ayrı ayrı döndükleri ileri sürüldü.
Gitmem lazım.
Ayrılık haberleri vardı, doğru mu?
Hakan dün zaten söylemiş size.
Yeni projeyi sorsak.
Öyle bir şey doğru değil. O yüzden gitmem lazım.
Sete mi?
Yok, sabah setim var.
Tamam.
Hande evlilikten umudunu kesti. Tüm enerjisini oyunculuğa verdi. Hakan Sabancı nikah masasına yanaşmayınca ünlü oyuncu senarist koltuğuna oturdu. Senaryosunu kendi yazdığı İki Dünya Bir Dilek filmi için kamera karşısına geçti. Hem yazdı hem oynayacak. Sürprizlerle dolu bir aşk hikayesinin anlatıldığı filmde Bilge isimli bir avukatı canlandıracak olan Hande Erçel'e oyuncu Metin Akdülger eşlik edecek. Start verildi. İki Dünya Bir Dilek filminin çekimleri dün başladı. Bebek'te kurulan sette filmin ilk sahneleri çekildi. Hande Erçel'in yeni imajı olay oldu. Film için dış görünümünde radikal bir değişim yapan ünlü oyuncu uzun saçlarına veda etti. Kısacık kestiği saçlarıyla çekildiği bir fotoğrafını yayınlayan Hande Erçel paylaşımına "Hoş geldin Bilge" notunu düştü.
Kimi Hande'nin yeni imajını çok beğenirken kimi çekimser kaldı. Ünlü oyuncu saçlarını gerçekten kestirdi mi, peruk mu kullandı yoksa katlama yöntemiyle mi topladı merak konusu oldu. Serenay ve Afra mı, Hande Erçel mi? Yeni imajı çok konuşulan ünlü oyuncu daha önce kısa saç akımına kapılan meslektaşlarıyla kıyaslandı. Hande Erçel'in son görünümü Serenay Sarıkaya ve Afra Saraçoğlu'yla yan yana getirilerek hangisine daha çok yakıştı sorusuna cevap arandı. Hande'nin yüzü gülüyordu. Set sonrası aracına binerken görüntülenen ünlü oyuncu muhabirlerin sorularını yanıtladı.
Hande Hanım merhabalar diyelim.
Merhaba, nasılsınız?
Hayırlı olsun artık diyelim.
Teşekkürler.
İlk kendi işiniz, neler söyleyeceksiniz bu iş için?
Çok heyecanlıyım. Çok güzel olacak inşallah. Umarım herkes sever.
Efendim kadroyu da öğrenelim.
Çok sağ olun.
Bu arada saçlar çok konuşuldu. Çok da güzel olmuş aslında.
Evet, teşekkür ederim.
Neler söyleyeceksiniz? Bu imaja dönmeyi ister misiniz diye soralım.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Valla farklı bir şey yapalım dedik işte. Beğendiyseniz ne güzel.
Harika gözüküyorsunuz efendim.
Çok sağ olun.
Aslında 2025...
Ama böyle işte set kıyafetiyle, set haliyle falan olmayı çok sevmiyorum o yüzden.
Evet.
Önce Rüzgara Bırak, ardından da Metin Aktülger'le şu sıralarda çekimleri devam eden yeni projesiyle özel hayatı dışında işiyle konuşabildiğimiz için oldukça şaşkınız Hande Erçel'i.
Ne kadar güzel.
Hem işi hem de yeni imajı konuşuluyor şu günlerde. Çünkü o da Afra Saraçoğlu gibi, Serenay Sarıkaya gibi madem yeni bir proje o zaman yeni bir imaj dedi ve saçları günün trendi küt hale getirdi. Bu biliyorsunuz Selena Gomez de yaptı. Kendall Jenner da şu anda küt saçlarıyla çok popüler. Onları da takip ediyor bir taraftan.
Vallahi Hande'ye bravo. Niye bravo? Gerçekten işten işe koşuyor. Bak son günlerde çok dikkatimi çekiyor bu benim. Hem reklam filmi olsun, yeni çektiği o film vardı bitti, yeniden kendi senaryosunu yazdığı bir filme başlıyor da şu an.
Hı hı. Hı hı.
Yani gerçekten böyle devam ederse çok güzel işlere imza atacağını ve çok kalıcı bir yerde olacağını düşünüyorum ben Hande'nin. Bakalım şimdi bu yeni projesinde de senaryosunu kendisi yazdı. İzleyici
Ya senaryo değil, onu düzeltelim. Editörümüz de senaryo demiş de senaryo biliyorsunuz her bölüm için yazılır. Oturursun hurra yetiştirmeye çalışırsın geceler boyu filan.
hikayenin
Hikaye.
Yani hikaye.
altyapısını,
Hikaye.
Oğlanla kız tanışırlar.
hikayeyi verdi.
Oğlanın babası fabrika sahibidir. Kızın gözü kördür filan falan işte böyle bir genel bir şeyi çerçeveyi çizmiş.
Ha, kendi hayatını mı yazmış? Yani giriş,
Genel 8-10 satır öyküyü yazmış.
öykü yazmış.
Evet yani senaryo başka bir şey.
Giriş, gelişme ve sonuç olarak yani.
Tabii tabii yani senaryo başka bir şey.
Anladım.
İleride inşallah o.
Ya kim bilir Bilal Beyciğim, belli mi olur? Belki de çok beğenilecek, izleyici çok sevecek belki de.
Evet. Belki de evet.
Bilemiyoruz. Yani ama saçları konusuna gelirsek ben kadına uzun saçı yakıştırıyorum. Kadın dedim mi böyle saçlarını böyle böyle savuracak yani, böyle savurmayacak. Ama Hande'ye kısa yakışmış mı? O da yakışmış. Yani o da şirin durmuş. Dediğim gibi başarılar diliyorum vallahi.
En çok Afra Saraçoğlu, Serenay Sarıkaya ve Hande Erçel'i kısa saçlı olarak gösterdi yönetmenimiz. En çok kime yakışmış diye sordu değil mi?
Bence Hande'ye yakışmış.
Sordu.
Bence Afra'ya
Yok yok. Afra'ya. Bence de Afra'ya.
Afra mı?
Bence de
yakışmıştı.
Ben Hande'ye diyorum.
Afra'ya. Bence de Afra'ya.
Ya bak.
Daha böyle bir kadın gibi yani, daha böyle bir yüzü de filan da daha güzel olduğu için
Serenay'a hiç yakışmamıştı.
Niye Hande'nin çirkin mi yüzü?
yüzü ya Hande'nin yüzü deyince aklıma hayatım
Bence Afra'nın yüzü daha ablak, daha yuvarlak bir yüz. Hande'nin daha ince kemikli.
bak ama yanlış yapıyorsun. Afra Saraçoğlu estetiksiz, annesinden doğduğu gibi bir yüze sahip. Hande Erçel'in yüzünde ise 5-6 tane işlem var.
Ne var? Ya olabilir, güzel mi?
Bunu yani şimdi bak sen söyledin, duymuştur belki o şeyi.
Güzel.
Gidiyor kendi dolgu yerini buluyor. Neydi o? Onu da yaptırır.
<laughs> Akıllı dolgu.
Onu duydu, şimdi onu da yaptırabilir. Yani sürekli olarak da yenilemek zorunda estetiğini. Afra Saraçoğlu biraz sonra konuşacağız değil mi Afra Saraçoğlu'nu?
Hı, evet, özel açıklamaları var.
Evet ama olmuş mu olmuş yani, saç iyi duruyor tabii.
Güzel ama. Hayret, sizi Hande'yi
Acaba Hakan Sabancı
İyi duruyor evet.
beğendirebildik.
beğendi mi? Ben onu düşünüyorum. Şimdi böyle tam proje için yaptı ama bir tarafta da ilişkisi var. Erkekler de genelde uzun saç severler, kadın da yani, ne yalan söyleyeyim.
Uzun saç severler. Evet, evet severler. Ama yok ya, artık onların ilişkileri o safhaları aştı gibi geliyor. Yani uzunu kısası önemli değil gibi geliyor. Zaten proje için kız kılıktan kılığa girecek ya, işi bu yani, yapacak bir şey yok.
Yine bir avukatı canlandıracak. En son Burak Deniz'le oynadığı ve ulusal kanalda yayından kaldırılan 20. bölümde dizisinde de bir avukatı
Savcı rolündeydi orada da, yapamadı, beceremedi o işi.
savcı, evet savcı, evet yine bir hukukçu ama
Evet.
Peki nasıl bir oyunculuk bekliyorsunuz sizce?
beğenilmemişti. Şimdi avukat.
Bence iyi olacak.
Yani eğer geliştirdiyse kendisini o en son izlediğimizden, ya şimdi bu şeyle Çeşme'de çekilen, oynayan dijital kanaldaki o filmi, diziyi sayma.
Oyuncu koçuyla çalışıyor.
Orada zaten bol bol o bir şey değildi yani.
Ya onu oynamak kolay ki Bilal abi ya.
Evet.
Romantik filmde dümdüz oynuyorsun yani.
Evet.
Ama yok yok, artık mimikleri, bakışları farklılaşmış.
O bir şey değildi.
Yani belli bir eğitim almış Hande. Haksızlık yapmayalım şimdi. Yani o yaz dönemindeki Kerem Bürsin'le oynadığı oyunculuğun çok üstünde bir oyunculuğu vardı.
Ama esas orada oyunculuk vardı.
Barış
Bak
Ama bakın,
Arduç'la.
orada asıl Barış Arduç'la
kendini bir insanın kendini geliştirebilmesi de bir başarı yani.
o Kerem Bürsin'le dizisiyle patladı Hande Erçel, dünya çapında isim yaptı.
Sen Çal Kapımı, evet.
Tabii yani orada ama şimdi bu da dijitalde biliyorsunuz değil mi?
Ama o da romantikti. Yani şöyle farklı bir karakterde izleyemeyecek miyiz biz bu kızı?
İşte belki burada avukat oluyor işte.
Bak Serenay Sarıkaya'yı izledik.
Her türlü
Yani hakkını verdi mi rolün, verdi.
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 Her karakterin verdi ama Hande Erçel'i hep aynı kız. Hep masum, mıy mıy konuşan,
Evet.
Romantik, romantik.
romantik, tatlı, çiçi kız.
Bazı oyuncularda öyle oluyor ama şimdi.
Bunu herkes oynar ya.
Şimdi bak mesela bazı karakter oyuncuları vardır. Mesela onlara kötü karakter yakışır. Onları iyi karakterle örtüştüremezsin.
Yani herkes her rolü oynayacak diye bir şey yok. Hande de romantik komedi, romantik böyle aşk filmleri, aşk filmlerinin oyuncusu.
Çok fazla oyunculuk gerektirmiyor ama bu söylediğin roller. Yani oynaya oynaya öğrenecek belki çocuk ya.
Evet.
Çok üzerine gidiyoruz hakikaten. Oynaya oynaya alıştıra alıştıra.
Ha, ben de onu diyorum.
Ha, bir alıştıra alıştıra.
Olacak, olacak.
Yavaş yavaş.
Biraz sabır.
Slowly slowly. Yavaş yavaş.
<laughs> Deneme yanılma mı diyor?
Yani o olabilir. Deneme yanılmayla olabilir ya. Metin Akgül'le bir de Hande'nin tabii ki bunu karar veren yapımcılar ve menajeri Silivri'den öyle bir şey yön çiziyorlar ki ona karşısına mutlaka çok sağlam bir oyuncu koyuyorlar.
Oyuncu. Onu oynatabilecek.
Tabii oynatacak, sahneyi yükseltecek.
O çok önemli biliyor musunuz?
Tabii canım. İşte bu Metin Akdülger çok iyi bir oyuncu.
Bakın çok önemli. Yani oyunu alma diye bir şey var. Yani oyuncu sana oyunu,
Tabii tabii.
Partner önemli, evet.
tabii partner çok önemli.
Çok önemli.
Veriyor yani onu sana.
Aynen.
İstersen oynama.
Tabii tabii. Tabii tabii tabii.
<laughs>